İyi akşamlar. Bugün 12 Mart 2020 Perşembe saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda 647. hafta Süper Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 16 milyon 506 bin 830 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 13 milyon 511 bin 404 Türk Lirası. Geçen 4 haftalık devir tutarımız 10 milyon 133 bin 583 Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden 54'e kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek 647. haftanın 6 şanslı numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci şanslı numaramız 32. İkinci şanslı numaramız 49. Üçüncü şanslı numaramız 24. Dördüncü şanslı numaramız 5. Beşinci şanslı numaramız 26. Altıncı ve son şanslı numaramız 25 olarak belirlendi. Bu haftanın şanslı numaralarını bir kez daha tekrarlıyorum. 32, 49, 24, 5, 26, 25. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 5, 24, 25, 26, 32, 49. Şanslı numaralarımızı son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde tekrarlıyorum. 5, 24, 25, 26, 32, 49. Süper Loto oyunu çekilişimiz burada sona erdi. İyi akşamlar.